Nevin'in ve Nurşenin mutfağına hoşgeldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere kendi ev yapımı yaş pasta yapacağım. Bunu şimdi yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Bunun için evvela üç tane yumurta, yumurtamızı kıracağız, kabımıza alacağız. Bir bardak dolusu şeker, bir de bir bardaktan az, iki bardak toz şeker koyacağız ve bunu güzelce çırpacağız. Evvela güzelce çırpıyoruz. Sonra bir bardak sütümüz ekleyeceğiz. Sütümüz var. Sütümüzü ekleyeceğiz. Yine çırpmaya devam edeceğiz. Güzelce şekerimiz eriyene kadar, yumurtalarımız e, güzelce birbirine karışana kadar çırpacağız. Şimdi güzelce çırptık. Kabartma tozumuzu, iki paket kabartma tozu katıyorum ben. Bir paket vanilin, vanilyam var. Onu da katacağım. Çırpmaya devam edeceğim. Önce yaş pastamızın kekini yapmamız gerekiyor. Onun kekini pişirdikten sonra pişerken biz orada kremamızı hazırlayacağız. Bu arada bir su bardağına yakın sıvı yağım var. Onu da ekliyorum. Bir paket kakao ekleyeceğim şimdi. Bundan da çırpmaya devam edeceğim. Kakaolu yapacağız bu yaş pastamızı.
Şimdi aldığı kadar, ben şu kadar bu kadar demiyorum. iki olabilir, üç bardak olabilir. Ununuza bağlı. E, kıvam alana kadar e, kekine unumuzu ekliyoruz. E, ölçü vermek istemedim. Çünkü farklılaşabiliyor biliyorsunuz. Evet, hamurumuz şimdi hazır. E, benimkine yumurtalarım büyük olduğu için e, iki buçuk su bardağı gitti. Aslında iki su bardağı da yeterli ama yumurtalarım büyüktü benim biraz. O yüzden biraz iki buçuk bardak gitti. Şöyle boşaltayım. Kekimizi tepsimize alalım. Güzelce yayacağız. Ondan sonra fırına koyacağız. Bu fırında pişerken ben bu arada krem şantimi falan hazırlayacağım. İç, iç harcını hazırlayacağım daha doğrusu. Evet. Şimdi güzelce bunları böyle yaymam gerekiyor. Her tarafına eşit yayılırsa daha güzel olur. Ee, kekimiz daha güzel çıkar. Her tarafına yedireceğiz. Tepsimizin her tarafına denk gelsin. İyi olsun yani. Şimdi bunu güzelce yerleştirdikten sonra fırınımıza koyacağız. Evet, kekimi tamamen hamurumu tepsime güzelce yaydım. Her tarafı eşit bir şekilde oldu. yüz seksen dereceli fırınımızda yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz. Fırınına göre değişebilir ama yirmi yirmi beş dakika arası mutlaka kekimiz pişecektir. Ondan sonra öbür işlemlerimize geçeceğiz. Şimdi iki su bardağı sütümüzü aldık. iki paket krem şantimizi dökeceğiz ve güzelce mikserden geçireceğiz. Bu arada kekimiz pişiyor. Kekimiz koyduk ocakta, fırınımızda. O pişmekte. Bu arada krem şantimizi hazırlayıp pişene kadar dolaba koyacağız. Şöyle güzelce çırpıyoruz.
Kekimiz artık pişti. Fırından çıkarttım. Şimdi kenarlarından ince bir şekilde keseceğim. Dört bir kenarından keseceğim. Kesiyorum. Evet. Hı hı. Ve şimdi üstünü yavaş yavaş çıkartacağım. Şimdi kekimizin içini güzelce boşalttık. Hazırladık. Şimdi sütle ıslatacağız. Bir bardak sütle içini ıslatacağız. Güzelce her tarafını eşit bir şekilde. Bu keki ben ara ara yapıyorum. Ee, yaş pasta işte olarak, aslında kek olarak yapılıyor. Sonradan yaş pastaya çeviriyorum bunu. Yani çok severek de <laughs> evdekiler yiyor yani. Umarım siz de yaptığınız zaman çok severek yiyeceksiniz inşallah. Şimdi muzlarla içini dolduracağız sırayla. Her tarafına muz yerleştireceğiz. Dilimlediğimiz muzları güzelce yerleştireceğiz. Muzumuzu güzelce yerleştirdik. Şimdi üzerine de fındıklarımızı koyup fındık da ilave ettim. Bolca fındık, tam bir atom oldu. Ee, daha güzel oldu. Daha lezzetli olacağından eminim. Şimdi krem şantimizi, kremamızı bir güzel üstüne yerleştireceğiz. Her tarafını eşit bir şekilde süreceğiz.
Şimdi kremamızı tamamen pastamızın üzerine yaydık. Şimdi içinden aldığımız kekin üstünü aldığımız keki rondodan geçirdik. Ve şimdi onun üstüne tekrar ekliyoruz. Bunları rondodan geçirdik. İncecik yaptık. Ee, şimdi güzelce pastamın üzerine döküyorum. Onlarla güzelce krem şantimi kapatacağım. Yapımı kolay, yemesi çok lezzetli. Yani yaptığınız zaman anlayacaksınız. Çok fazla uğraşması yok. E, toplam yarım saat içinde komple yapıp çayınızı da demleyip bir güzel oturup yiyeceğiz. Her tarafını eşit şekilde dökmeye çalışıyorum. Şimdi de bunu bitirdik. Bu işlemimizi bitirdik. Biraz da Hindistan cevizi döküyorum üstüne. O da bir ayrı lezzet versin diye. Güzelce Hindistan ceviziyle süslüyorum. Arkadaşlar bu arada bana abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunuzu açın. Beğenirseniz de sevinirim. <laughs> Bu arada iş yaparken söylüyorum, anlatıyorum bunları da. Evet, Hindistan cevimiz, cevizimiz tamam. Güzel oldu. Görüntüsü de çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar pastam hazır. Bir dilim kesip servis tabağıma aldım size göstermek için. Ee, bana abone olmayı unutmayın. Umarım verimli bir video olmuştur. Tekrar yeni başka tatlarda buluşmak üzere. Nevin'in ve Nurşen'in mutfağından hoşça kalın. Dostça kalın. İyi günler.